Evet, Lübnan'da Beyrut limanını harabeye çeviren patlamayı konuşacağız şimdi. Lübnan'dan gazeteci Nalan Yazgan bizlerle birlikte. Nalan Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, çok geçmiş olsun. Limanı harabeye çeviren bir patlamadan söz ediyoruz. 2750 ton amonyum nitrat patladı. Nükleer patlama gibi bir patlama adeta böyle konuşuluyor. Nedir şimdi Beyrut'ta son durum? Öncelikle onu öğrenebilir miyiz sizden?
Beyrut şu anda harabeye dönmüş durumda. Bugün öğleden sonra Beyrut valisi açıklama yaparken hatta gözyaşlarına tutamadı, konuşamadı. 300 binden fazla kişi şu anda evsiz kaldı. Evlerine giremeyecek şekilde evleri zarar gördü. Ve yüz binlerce ev hafif hasarlı. Birçok insan evlerine giremiyor. Oldukça kötü durumda.
Evet, 2-3 ay daha herhalde eve de dönülemeyeceğini söylemiş. Vali sanıyorum söylüyor bunu.
Evet, çünkü bu dediğiniz gibi patlamada ortaya çıkan işte 2750 ton amonyum nitrat oldukça büyük bir miktar ve yakınlardaki depolarda başka kimyasalların olduğu söylentisi de var. Dolayısıyla patlama sonrasında havaya karışan kimyasal kalıntıları ve zehirli gaz uzun süre sadece Beyrut üzerinde değil ama yakın civarda da etkisini göstereceği konuşuluyor. Bu yüzden Sağlık Bakanı ve İçişleri Bakanı vatandaşlara duyuruda bulundu. İmkanı olanlar, şehri terk edebilecek olanlar lütfen gitsinler dendi. Çünkü uzun dönem sağlık sorunları yaşanacağı gibi çocuklarda ve yaşlılarda, yani risk grubu altında olan insanlarda ölüme kadar yol açabilecek derecede hasar verebileceğini söylediler bu zehirli gazların. Bu sadece Beyrut'ta değil aslında, tüm Lübnan'ı etkileyecek. Tabii en fazla Beyrut'u, ne kadar yakın olursa o kadar çok etkileyecek ama aynı zamanda komşu ülkeleri bile etkileyecek kadar büyük bir patlamaydı ve bu çok fazla gaz çevreye saçıldı. Dolayısıyla Suriye ve Ürdün de aslında tehlike altında.
Evet, çevresel etkileri gerçekten çok ciddi olabilir. Bununla ilgili yetkililerden gelen açıklamalardan söz ettiniz. Şimdi peki bu patlamanın nasıl gerçekleştiğiyle ilgili aslında netleşmiş oldu. Burada işte 2013 yılından beri tutulan bir amonyum nitrat var. Bir depoda tutuluyor ve depoda bir onarım yapılırken bu önlem alınmadığı için bu patlama meydana geliyor. Şimdi dün çeşitli iddialar tabii ki ortaya atıldı. İşte IŞİD tarafından veya işte İsrail tarafından Ya da başka bir güç tarafından bu patlamanın gerçekleştirilmiş olabileceği, böyle bir saldırı olabileceği ihtimali söz edildi. Başka bir güç tarafından bu saldırının gerçekleşmiş olabileceği ihtimali şu anda tamamen ortadan kalktı mı? Bunu söyleyebiliyor muyuz? Nasıl konuşuluyor?
Yok, aslında bu hiçbir zaman tamamen ortadan kalkmadı. Tabii konu Lübnan olunca ve bir patlama meydana gelince ilk akla gelen İsrail. Acaba İsrail mi hedef aldı diye. İlk akla gelen dün patlama yaşandığında orada işte Hizbullah'ın yeraltı silahlarını depoladığı bir yer olduğu ve İsrail'in hava yoluyla burayı hedeflediği ve bu depoyu havaya uçurduğu geldi. İlk söylenti buydu. Hatta bazı görgü tanıkları patlamadan kısa bir süre önce bir uçağın liman üzerinde uçtuğunu söylediler. Buna dair görseller yayınlandı ama tabii bunlar Photoshop mı yoksa gerçek mi? Bunu şu anda bilemiyoruz. Sadece hepsi spekülasyon. Ama Lübnan biliyorsunuz zaten uzun süredir zor durumdaydı ve belirli güçler tarafından bir iç savaşa sürüklenmek için çalışılıyordu. Bayağı bir çaba vardı bu konuda dış güçler tarafından. Müdahaleler devamlı yapılıyordu. En son IMF'den her yıl 2 milyar dolar olmak üzere 5 yıl boyunca toplam 10 milyar kredi talep etmişti Lübnan hükümeti. Ama IMF tabii Amerika'nın onayı olmadan bu krediyi onaylamadı. Çok ağır yaptırımlar öne sürdü, koşullar öne sürdü ve bu krediyi henüz vermemişti Lübnan'a.
Hı hı.
Dolayısıyla Lübnan zor durumdaydı ve hani gerekirse Lübnan'ı aç bırakacağız da diyen Dışişleri Bakanları da oldu bazı ülkelerden. Dolayısıyla zaten ekonomisi iflas etmiş durumdaydı. Ne Körfez ülkelerinden ne Avrupa ülkelerinden bir yardımda bulunan olmamıştı. Ve zaten oldukça zor günler geçirmekteydi. Bunun üzerine korona salgınının da ikinci dalgası çok şiddetli devam ediyordu Lübnan'da. İlk dalgadan çok çok daha fazla yeni vaka sayıları, ölüm sayıları vardı ve zaten tıbbi ekipmanı kısıtlı olan Lübnan şimdi bu patlamadan sonra zaten çok zor durumda. Kaldı ki birçok hastane zaten yakın bölgelerdeydi ve hastaneler de zarar gördü. 9 katlı bir hastane mesela çok büyük zarar gördü ve içinde ölenler oldu hemşirelerden. Hastalar buradan tahliye edildi başka hastanelere. Ve yaralı sayısı da çok fazla, şu anda 4000'den fazla yaralı olduğu söyleniyor. 100'ün üzerinde ölüm olduğu söyleniyor ve 1600'ün üzerinde de ulaşılamayan kayıp insan var. Ve bu sayılar çok daha artacak gibi gözüküyor. Bu durumda Lübnan sağlık sisteminin bunu karşılaması mümkün değil.
Ama bu sefer de ülkelerden yardım başladı. İran'dan ve Kuveyt'ten yardım uçakları geldi, tıbbi ekipman geldi. Fransa aynı şekilde 3 tane uçak gönderdi. Rusya 5 tane uçak gönderdi. Hatta Amerika bile yardım edebileceğini söyledi. Ama ilginç bir not burada. Amerikan Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Saad Hariri'ye belirtti bunu ve yardıma hazır olduklarını söyledi. Şu anda Ürdün de aynı şekilde askeri bir hastane kuruyor Lübnan'da yaralılara yardım etmek için. Çünkü çok çok fazla sayıda yaralı var ve neredeyse benim tanıdığım orada yani yüzlerce insandan gerçekten yaralanmayan insan yok gibi. Çünkü çok uzaktaki binaların bile camları patlamış. O basınçtan dolayı camlar patladıktan sonra evin içindeki eşyalar parçalanmış, kapılar parçalanmış ve evin içinde bile insanlar yaralanmış. Hatta evin içinde ölen insanlar da var. Ve tabii liman civarında ölenleri şu anda bilmemiz mümkün değil. Çünkü zaten orada pek bir şey kalmamış. Oradaki limanın üzerine inşa edilen kara parçası bile kopmuş, artık denizin bir parçası haline gelmiş.
Evet, peki Amerika Dışişleri Bakanı'nın önceki Lübnan Başbakanı'na seslenmesi ne anlama geliyor?
Bu tabii ki hani yeni hükümetten memnun olmadıklarını, aslında zaten IMF'ye baskı yapmaları ve Lübnan'a yardım etmemesi konusunda telkinde bulunmalarının bir sebebi de şu anki hükümetten hoşnut olmamaları. Şu an Başbakan Hasan Diyab, tabii Lübnan'da başbakanın Sünni olması gerekiyor. Fakat Hasan Diyab Sünnilerden ziyade Şiiler Hristiyanlar destekleniyor. Sünniler Hasan Diyab'ın kendilerini temsil etmediğini söylüyorlar. Ve şu anki hükümet genelde Cumhurbaşkanı Michel Aoun'un partisi olan Özgür Yurtsever Partisi ve Hizbullah ağırlıklı. Kabinede böyle. O yüzden Amerika bu hükümetin devrilmesini istiyor ve hatta Hizbullah'ın silahsızlandırılması gibi bir koşulu da var Lübnan'a yardım etmek için. Bu tabii Lübnan'da hiçbir zaman gerçekleşmeyecek bir şey. Hizbullah kesinlikle peki tamam o zaman biz silahlarımızı bırakıyoruz hiçbir zaman demeyecek. Çünkü İsrail'e karşı zaten Lübnan'ı koruyan Hizbullah'ın ta kendisi. Ve 1989 yılında imzalanan Taif Anlaşması'na göre, iç savaşı bitiren bu anlaşmaya göre iç savaştaki bütün paramiliter gruplar silahlarını bırakmak zorundaydı. Sadece Hizbullah'a izin verildi silahlarını tutması için. Bu da tabii direniş ekseninin bir parçası olduğu için ve Lübnan'ı İsrail'e karşı koruduğu için. Ve o zaman bile silahlarını bırakmayan, 1989 yılında bile silahlarını bırakmayan Hizbullah şu anda da bırakmaz ve bu iç savaşa kadar sürüklenebilir.
Evet, böyle bir tehlike var. Peki Lübnan basınında nasıl yer buldu bu patlama? Yani öne çıkan iddialar, öne çıkan tartışmalar ne oldu?
İnsanlar gerçekten çok öfkeliler Lübnan'da, inanılmaz öfkeliler. Daha önce zaten 17 Ekim'de gösteriler başlamıştı. Bu Lübnan'daki siyasilere karşı bir tepkiydi. Yolsuzluklara karşı bir tepkiydi. Ülkeyi iyi yönetememelerine karşı bir tepkiydi. Şimdi hem ülkeyi yönetemiyorsunuz hem de çok basit, önlenebilir bir şeyi bu hale getiriyorsunuz ve neredeyse şehrin tamamına yakını zarar görüyor, yarısından fazlası havaya uçuyor. Çok kolay önlenebilecek bir şeyi bile yapamıyorlar, prosedürleri takip edemiyorlar, bunu yerine getiremiyorlar. O yüzden halk çok öfkeli, gerçekten çok öfkeli. Zaten çok insan Lübnan'ı terk etmişti. Yani Ekim ayından bu yana birçok insan Lübnan'ı terk etti. Benim kızımın sınıfında 21 kişi vardı öğrenci. En son 11 kişi kaldılar. İnsanlar taşınıyorlar. Ya bu sadece benim çevremdekiler. Olanağı olan insanlar Lübnan'ı terk etti. Kimisi olanaksızlıktan, kimisi de patriotik duygulardan dolayı Lübnan'da kalmaya devam ediyordu, memleketlerinde kalmaya. Ama şimdi bu olaydan sonra artık Lübnan'da kalmak isteyen insanla ben henüz konuşamadım. Yani herkes bir şekilde dışarı çıkmaya çalışıyor. Artık bu ülkede yaşanılmaz diyor. Bu ihmaller zinciri gerçekten kabul edilemez ve insanlar bunların sorumlularını bulup cezalandırılmasını istiyor. Michel Aoun, Cumhurbaşkanı Michel Aoun bir konuşma yaptı. Buna söz verdi, bulacağız dedi ve bunun sorumlu olanları cezalandıracağız dedi ama aslında kendisi de sorumlu bu olanlardan. O yüzden insanlar ona karşı da tepkili. Bugün Saad Hariri'nin konvoyu giderken şehir merkezinde insanlar yolunu kestiler ve onu taş attılar. Çok sinirliler çünkü öfkelerini ona yönelttiler. Daha sonra Saad Hariri'nin taraftarları geldi ve o da onlar göstericilere saldırdılar. Yani hani akıl almaz bir şey. Bu kadar büyük bir trajedi yaşanıyor ve hala insanlar birbirleriyle işte hani mezhepler ya da sektler diyelim halen daha liderlerinin peşinde gidiyorlar ve halen bundan zarar gördükleri halde buna devam ediyorlar.
Evet, protestolar da çok yoğundu aslında. Özellikle işte ekonomik gidişata karşı büyük protestolar gerçekleşiyordu. Hatta koronavirüse karşı da rağmen de devam etmişti protestolar Lübnan'da. O açıdan protestoların gidişatı açısından nereden nereye gelindi, nasıl etkiler yarattı, onlardan da kısaca bahsederseniz.
İlk protestolar 17 Ekim'de başlamıştı. O yüzden Ekim Devrimi demişlerdi adına. Vergilerin artmasından dolayı bir isyandı bu. Sonra işte korona dolayısıyla seferberlik başlandı, sokağa çıkma yasağı oldu ve bu işte göstericilerin Şehitler Meydanı'ndaki çadırları toplandı, insanlar dışarı çıkmadı. Bir süre bu böyle devam etti ama bu sokağa çıkma yasağı olduğu halde devlet sosyal bir güvence vermedi, bir yardımda bulunmadı insanlara ve günlük kazanç sağlayan insanlar, yani sabah çıkıp sokakta bir şey satıp o günün kazandığını ile yaşayan insanlar tabii çok zor durumda kaldılar. Haftalarca evden çıkmadıkları zaman ekonomik bir yardım da olmadığı için Hala devam ederken sokağa çıkma yasağı, insanlar artık dayanamadılar ve sokaklara döküldüler. Bizi korona öldürmezse açlık öldürecek, kaybedecek bir şeyimiz yok diyerek yine gösterilere başlamışlardı. Ve hayat normale dönmeye başlamıştı. Korona vaka sayısı sıfıra inmişti. 3-4 gün boyunca hiç yeni vaka olmamıştı. Ve hayat normale dönmeye başlamıştı korona açısından. Tabii ekonomik kriz devam ediyordu. Fakat sonra ikinci dalga çok çetin başladı ve şu anda ilk dalgadan çok daha fazla, çok daha kötü bir biçimde geri geldi. Bütün bunlar olurken bile bu patlama olunca Lübnan'ın uzun süre belini doğrultamayacağı bir gerçek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok geçmiş olsun dileyelim tekrardan. Çok sağ olun.
Teşekkür.
Evet, gazeteci Nalan Yazgan bizlere Beyrut'taki son durumu ve orada basın açısından, siyaset açısından bu patlama nasıl konuşuluyor, nasıl etkiler yarattı, patlamanın bölgede yaşayanlara etkisi ne oldu? Çevresel açıdan çok ciddi bir tehdit var. Çünkü ortaya saçılan limanda bulunan kimyasallar var ve bu kimyasallarından yayılan zehirli gazlar bölgeye yayıldı. Öyle ki yalnızca Beyrut'u, hatta Lübnan'ı değil, çevre ülkeleri de etkileyecek düzeyde. Bu yüzden ayrılabilenler Beyrut'tan ayrılsınlar diye bir açıklamada yetkililerden geldiğini ifade etti. Siyasal açıdan da çok önemli etkiler yaratabilecek bir patlama. Çünkü Lübnan bu açıdan da uzun yıllardır zaten çok farklı siyasal eğilimlerin bulunduğu ve protestoların devam ettiği bir ülke. Bu açıdan da bu patlamayı değerlendirmiş olduk. Bakalım önümüzdeki zamanda nasıl etkiler yaşanacağını takip etmeye devam edeceğiz diyelim. Bölge halkına da, bölge halklarına da geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletmiş olalım. Bağlantımızla birlikte ana haber bültenimizi de burada noktalıyoruz. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.